Ballar, günaydınlar. Bugünkü kahvaltım dünküne bayağı benziyor. Domates, salatalık üstüne çok çok azıcık, herhalde bir çay kaşığı kadar zeytinyağı gezdiriyorumdur. Birazcık parmesan peyniri, zeytin, azıcık peynir. Anatolia'ya yumurta haşladım. Sarısını ona vereceğim. Beyazını atmak yerine ben yiyeceğim. Ve Charlie'nin yaptığı omlet mantarlı. Dünden kalan biraz etimiz vardı. Biftek. Onu doğradı. Mantar, 2 yumurta benim için. Birazcık soğan, bolca baharat. Şimdi bunu bu şekilde yiyeceğiz. Yanında ekmek yemeyeceğim. Muhtemelen su içerim. Böyle kahvaltım. İlerleyen öğünlerde görüşmek üzere. Ballar, öğle yemeğimde sushi var. Şaşırdınız mı? Ben şaşırmadım. 2 parça tuna, 2 parça somon, bir de şöyle bir rol var avokadolu ve üzerine muhtemelen acılı tuna olan. Yanında kahvemle her zamanki gibi ve suyumla. Şu alttaki jerky Charlie için. Bu şekilde benim öğle yemeğim olacak. Bana afiyet olsun. Açlıktan ölmek üzereyim. Ballar, akşam yemeğimde bir muz, bir sosis, biraz avokado,
What happened to it? I fell apart, but I like toasted buns.
kabak, patlıcan, brokoli vesaire var.
I don't like toasted.
Yanında kola içeceğim ama bunu muhtemelen Charlie ile paylaşırım. Ve bir tane şu an tabağıma sığmadığı için görmüyorsunuz ama hamburger köftesi yiyeceğim bunların yanında bu şekilde. Ve günümü kapatacağım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.